Ne haber arkadaşlar? Merhaba. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Bakirkertenkele 31'in videolarını izleyeceğiz. Ama komik videolarını ve challenge yapacağız bununla. Çok acayip videoları var. Bu kardeşimizi gördüğümüzde ben Murat abi GF'nin gençliğini görüyorum bu arada. Aha Murat abi GF ah. Bakirkertenkele 31'in kanalına alt tarafa linkini bırakıyorum. Açıklama kısmına oradan onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Oyun videoları çekiyor da ve aynı zamanda komik videolar atıyor shortslara. Biz de shorts videolarını izleyeceğiz ve bugün ona tepki vereceğiz ve challenge. Evet. Alt taraftan kanala abone olmayı, bu videoyu alt taraftan beğenmeyi ve yorumlara
Bunu sadece Sezer Ergen takipçileri yapabilir.
isminizi. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Kodu yapan vicdansız rahatlatlar.
Bakın benden duymuş olmayın ama o Neriman'ın büyük kızı için var ya üf, bir numaradır diyorlar, bir numara. Günahı boynuna eve erkek alıyormuş orospu.
Aha.
Bilume inşallah bilume. Kız sen gel onu bir de bana sor, bana sor.
Abo.
Şimdi dedikodu yapmak gibi olmasın.
<laughs>
O köydeyken de rahat durmuyordu. Gecenin bir vakti muhtarın oğluyla samanlığa girerken görmüşler.
Tam melek.
Ama bize lazım değil anam, konuşmayalım. Dedikodudan büyük günah yazıyorum ama suç hafifletici cümleler var.
Aha.
Aman bize ne günahı boynuna, dedikodu yapman gibi olmasın, en iyisi sileyim ben bu günahı. Bakın benden... <laughs>
Aha.
Bana kumarhaneciler kralı Fiko, ayaküstü insanı siko derler.
Abo. Bitti.
Sökül paraları.
Aha.
Mahvoldum. Allah'ım sıfıra indim.
Arkadaşlar sakın kumar oynamayın.
Al, bütün param bunun içinde. Benden bu kadar Cemil kardeş.
Bakir Kertenkele 31 sizi her an yolabilir.
Kumar adamı yorar. Hepinize bol şans. Dur gitme.
Aha. Adam karısını koyuyor ortaya.
Bir el daha atalım. İyi de her şeyini kaybettin. Ortaya koyacak neyin kaldı ki?
Aha.
Karım.
Nasıl yapacak?
Karımı ortaya koyuyorum. Her zaman kötü el gelecek diye bir şey yok ya. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Çok keyifli bir oyun olacak. Hadi başlayalım. Bey, bu yanında getirdiğin adam da kim?
Ho.
İlk defa görüyorum. Ne için geldi? Borcunu almaya geldi. Neden?
Abo.
Kendisi bankacı mı? Hayır. Arkacı. Karıma kibar davran olur mu Fiko? Sen de yatak odasına geç hatun, sesini çıkarma.
Karne günü fen liselileri.
Yoksa çocuklarımız aç kalır.
Aha babam sınıfı ah.
Okulumuzda hep beraber bir seneyi daha geride bıraktık. Ahmet, teşekkür.
<laughs>
Rica ederim hocam. Ben de size teşekkür ederim. Bu sene çok emek verdiniz bana. Yarram ne anlatıyorsun? Teşekkür belgesini kazandın demek istedim. Ama nasıl olur?
Aha.
Ben ortaokul hayatım boyunca sürekli takdir aldım. Şimdi liseye geçtim diye aileme teşekkür mü götüreyim ha? O biricik insanlara bunu nasıl yaparım hoca?
Aha.
Reddediyorum. Sizi de belgenizi de.
Ben Anadolu mezun değilim.
Ulan bu silgi filan mı yedi?
<laughs> Aha.
Ne oluyor lan?
Bu bizim oğul.
Hatırlatma karne günü. Siktir et benim karnemi kuşlar yesin.
Yıl sonu not ortalaması 12,8.
Gülmeme challenge diyorum ama gülüyorum ben ya. Böyle olacak şey değil ya.
Oğlum ben de bunlar karneye ben tansiyonumu yazmış amına koyayım. Oğlum onu bunu boş ver, yönetmelik bana karne çıkarmamış. Okul müdürü bugün benim yanıma gelip şu dondurma çubuğunu uzattı.
Çok sövüyor ya.
Senin karnen bu dedi.
Evet, gülmeyeceğim.
Üzerine baktım, tekrar deneyiniz yazıyor amına koyayım. Okulumuzda hep beraber. Bu arada ben size söylemiş miydim bilmiyorum ama benim oğlumun mükemmel bir sesi var. Gerçekten mi? O zaman bize bir şarkı söyler artık. Evet ya, sesini ben de çok merak ettim şimdi. Bence annem biraz abartıyor.
Abo.
Yani ortalama bir sesim var, o yüzden söylemesem daha iyi. O şu an utandığı için böyle yapıyor.
Hadi götür annesi.
Duştayken bir şarkı söylüyor, bütün mahalleli bizim kapının önüne toplanıyor.
Hadi.
Konser var zannediyorlar. Öyle değil mi anneciğim? Hadi bir şarkı söylesene. Duysunlar ablalar sesini. İyi madem çok ısrar ettiyseniz sevdiğim bir parçayı söyleyeyim. Son 2, 3, 4. Gitme turnam bizim evden, gitme turnam bizim evden, dön gel Allah'ın seversen.
Aşırı hüznün kısa film.
Sensizlik ölümden beter. Bu kadardı galiba. Maşallah maşallah. Ya nedir benim bu çektiğim doktor bey? Öncelikle sakin olun Cengiz Bey.
Abo. İlişkiye bak.
Şimdi size yardımcı olabilmem için lütfen biraz rahatsızlığınızdan bahsedin. Problem şu, karımla ilişkiye giremiyoruz çünkü benim bülbül ötmüyor. Af buyurun, bülbül ötmüyor derken? Anla işte doktor, çavuş emir vermiyor. Cengiz Bey ne diyorsunuz amına koyayım? Anlamıyorum ki. Lütfen biraz daha açık olur musunuz? Yarrağım kalkmıyor doktor bey. Ha işte şimdi oldu. Unutma, tıpta utanma yoktur. Şimdi varsa senden karının fotoğraflarını rica edeceğim. Telefonumda olacaktı <laughs> ama niçin istiyorsunuz? Teşhisi tam koymak için önemli. Senden 2 dakika müsaade isteyeceğim. Dediğim gibi teşhisi koymam lazım. Bu ses de ne?
Gülmeyeceğim diyorum ama gülüyorum ya.
Cengiz Bey müjdemi isterim. Sıkıntı sizde değil, karınızda. 2 Deve yarrağı yemek isteyenler sıraya. Bir dakika lan, benim bu sırada ne işim var amına koyayım?
Ben hiç bakmam bu arada.
Bana baksana, sıramı sana devrediyorum.
Hep rüya görürüm.
Oo şükran habibi şükran nanu abu gel saduk. Ya ne diyorsun amına koyayım ya? O nasıl bir rüyaydı lan? Benim bunun anlamına bakmam lazım. Rüyada deve yarrağı için sıraya girmek. Oha lan, keşke rüyamda o deve yarrağını yeseydim, zenginlik belirtisiymiş. Ama neyse, sıramı o adama verdim. O da iyi bir haberin göstergesi.
Aha.
Babaanne, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için.
<laughs>
Peki burnun neden o kadar devasa? Aynı bizim köyün yokuşlu yolları gibi. <laughs> Senin o mis kokunu daha iyi alabilmek için torunum.
Ne diyorsun ya?
Ya kolların neden o kadar uzun? Rahmetli dedeminkiler bile daha kısaydı.
Aha.
Allahümme sabrin. Sana daha iyi sarılabilmek için tabii ki.
Aha.
Peki kulakların neden bu kadar büyük? Kepçe kepçe. <laughs> Ulan amına kodumun kızı, sen benim kulaklarımı nasıl gördün?
Çok seviyor ya.
Kurdum ben kurt. O kadar aptalsın ki iştahımı kaçırdın. Yok burnu niye büyük, yok niye kulağın büyük, sana ne yarrağım? Sen yok kendi yamuk suratına bakmıyorsun. <laughs> Vallahi billahi ya, babaannesi boşuna hastalanmamış, elinde cinnet geçirmiş kadın.
Aha.
Aa, 2 gram beyni var, onu da ben yemeyeceğim, rahat ol ya.
İlkokuldayken ben.
Babaanne. Çocuklar, şimdi hepiniz bana ileride hangi mesleği seçmek istediğinizi söyleyin. Mesela sen Mehmetciğim, büyüyünce ne olacaksın? Ben emniyet müdürü olacağım öğretmenim. Aferin, güzel bir hedef. Çocuklar, hedefleriniz hala aynı mı? Yok hocam ya, ben komiser olmaya karar verdim. Emniyet müdürü biraz aşırıya kaçıyor gibi. Mehmet, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üniversite sınavına az kaldı. Komiserlik için çalışıyor musun? Çalışıyoruz hocam ya. Komiserliğe de puanım yetmezse en kötü ihtimalle polis olurum gibi. Bak, senin için komiserlik altını kabul etmiyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma, tamam mı? Mehmet, ne arıyorsun oğlum sen burada? Hocam haberiniz yok mu? Üniversite sınavında bir şey kazanamadım. Ben de araya birilerini koyarak torpille okulda güvenlik oldum. Ulan orospu çocuğu, sana yerimi elime verdim. Kendimi şu an Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca gibi hissediyorum.
Aşırı duygusal kısa film.
Siktir git, gözüme görükme, tamam mı? Hadi be oradan.
Aha.
Ulan siz dua edin cezamaz da sıkıntı çıkmasın isteyin. Yoksa ben size yapacağımı bilirim. Ula Bekir, ne mırıldanıyorsun orada lo? Oo ağam hoş gelmişsen. Emrettiğin gibi yerleri süpüreyim. Sen istesen yarrağına kurban oluruz biz. Ey aferin. Sana özel bir eşim düşmüştür. Buyur ağam, ne istersen. Uzun zamandır avradımın yüzünü dahi görmeyem. O yüzden sebeptir ki bu gece rüyalanmışım. Uykuda boşalmışım. Senden ricam o içliği temizlemendir.
<laughs>
Sana haremimi açtım ha. Kıymetini bil.
Çok seviyor ya.
Maşallah ağam, ne boşalmışsın böyle. Keban barajı gibi taşakların var tabi. Temizlemek benim için bir şereftir.
Hı.
Yarına kadar hazır olsun. Karımın durumu nasıl doktor? İyileşecek mi? Maalesef henüz bir şey söylemek için çok erken. Karınızın ciğerlerine fibula bulaştığı için aglütinasyon enjekte ettik. Bu da belli olmusa yol açtı. Bununla birlikte kuzi diyete sendromu da eşlik edince yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor.
Aha. Ne olmuş lan karısına?
Ya ne diyorsun amına koyayım, anlamıyorum ki. Çekil önümden, karımı göreceğim. Canım karım, seni bu hallerde görecek miydim ben ha? Biliyor musun doktor, onu hizmetçiyle aldattığımdan beridir benimle konuşmuyordu.
Vay be.
Bugün de onu aldatmaya şehir dışına gidiyordum. Her ne kadar aldatsam da benim için hayatımdaki en önemli kadın o. 3 tane metresim var ama toplasam bir karım etmezler. Bu ne ya? Bir şeyler yapsana doktor, neler oluyor? Ananın amı oluyor. Karını bir benle aldatmamışsın.
Sınav zamanı veremez.
Senin söylediklerini duyduğu için kalp ritmi bozuldu. Bu da kuzi diye. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün ip atlama sınavı yapacaktık ama bazı ibneler okuldaki ipi çalmışlar. <laughs> Biz de imkanlarımız dahilinde Android bir şarj kablosu bulduk. Bununla ip atlayabilir misiniz?
Hayır hocam ya.
Lan gerizekalı kızım, siz iş olsun diye ip atlayın, ben zaten herkese 95 vereceğim. Kopyala yapıştır hesabı. Çocuklar umarım iyice çalışmışsınızdır çünkü bayağı bir boşluk doldurma sorusu sordum.
Hocam peki kelimeleri de verdiniz mi?
Oğlum kelimeleri de ben veriyorsam sen ne yarrağıma yarıyorsun o zaman? Hem bir daha bana böyle bir soru sorursan senin ananı lale devrine ışınlarım.
<laughs> Matematik hocası.
Sınav <laughs> 10 klasik soru.
Hani test soracak?
Test yok, gelme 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 gelme, hepsi yanlış. Çizgi çizgi çizgi, ananın amına çizgi çizgi çizgi, puan yok.
Kim buna bak.
Canımın içi şu an ne yapıyordur acaba? Ay merak ettim, dur bir arayayım. <laughs> Bak sen. Alo aşkım, niye aradın?
Bu ben herhalde ya.
Ya seni merak ettim.
<laughs>
Daha 15 dakika önce konuşmuştuk.
Merak ettim işte ya.
Tuvaletten çıkmayanlar yorum atsın.
Sen en son bir sıçmaya gitmiştin, ne oldu?
İşte ben de ne yapayım? Yeni sifonu çektim geldim. <laughs> Ulak efendi, benim kocam bir sene evvel Macaristan seferine gönüllü katıldı. O günden beridir ondan haber alamadım. Bu mektupta 2 aylık gebe olduğum yazıyor. Lütfen bu müjdeyi ona ulaştır. Ben bu mektubu ulaştırana kadar senin karnındaki veled-i zina mektebe başlar hatun. Ama yine de elimden geleni ardıma koymayacağım. Aa, mağaramdan duman çıkmak.
Çok seviyorsun ya.
Bu ne anlama gelmek? Ben o dumanın anlamını bilmek. Karın başkasıyla sikişmek.
Aynen.
Canımın... Abi sana şeyi soracaktım ya, üniversitede kızlar teklif ediyormuş. Bu doğru mu? Ne teklifi lan? Hamdi Bey'in teklifi mi? Amına kodumun dünya görmemişi bak. Sen o kampüsten adımını attığın an kızın biri senin koluna yapışacak. İşte o zaman senin çavuş böyle şaha kalkacak. Cahilliğin ise o gün sona erecek. Merhaba, sokak hayvanları için bağış topluyoruz da katkıda bulunmak ister misiniz?
Aynen.
Bana ne ya, benim durumum onlardan daha kötü.
Aha.
Aman be gerizekalı. Aptal. Abi sana şeyi soracaktım.
Yeni telefon çıkınca zenginler.
Babacım duydun mu? iPhone 15 çıkmış.
İşte zenginler böyleymiş.
Oğlum duydum da 14'lerden ne farkı var ki bunların? Ya hem önündeki çentiği küçültmüşler hem de dokununca daha pürüzsüz hissettiriyormuş.
Fakirler.
Wow, iyiymiş. O zaman hemen 2 adet sipariş ver. Baba duydun? O da iPhone 15 çıkmış ha. E çıkmışsa çıkmış, ne yapalım oğlum? Senin götüne giren çıkan ne? Afyon 15, 16, 17 böyle gider bu. Biz bunların hızına yetişebilir miyiz? Vallahi ben onu bunu anlamam. Bana o telefonu alacaksınız. 5 senedir kırık iPhone 6 kullanıyorum. Artık arkadaşlarımla bile konuşamıyorum. Nefret o telefonu. E tamam o zaman ben bu çayı da içmeyeyim. Sen yeni telefon alacaksın diye açlıktan öyle. Sen de arkadaşlarınla iPhone 15'inden bizi çekersin. Babacım. Hayatım dikkatimi çekti de bugün hiçbir şey yemiyorsun. Yoksa dün insana su aygırı gibi olmuşsun dediğim için alınıp diyete mi girdin?
Allah Allah.
Abartma ya, seni insan yerine koyup dinleyen mi var sanki? Sadece ağız kokun iştahımı kaçırdı.
İlişkide saygı düşünce muhabbet.
Cidden sen hiç dişlerini fırçalamaz mısın? İnanır mısın bu lafı bir senden bir de geçen hafta gittiğim mahalle orospusundan duymuştum.
Abo. Abo.
<laughs> Gerçi onun yanında bile daha mutluydum. Hayvan herif, cehenneme git. Ben cehenneme giderim de acaba sen bir kerecik olsun hesabı ödeyip gider misin?
Her sene zorlaşan eğitim sistemi.
Baba nasıl gidiyor?
2 yıl böyle olur.
Götün sen. Değerli öğrenciler, yeni eğitim öğretim yılına hepiniz hoş geldiniz. Bu sene çok sıkı kurallarımız var. Hocam ne gibi mesela? Numara 69. Söz hakkı almadan konuştuğu için elendi. Ayrıca daha ilk günden devamsızlık yapan bütün öğrencilerin annesiyle iletişime geçildi.
Allah Allah.
Kızım sen yaptığın yoğun makyajdan yüzün görünmediği için elendin. Ne alaka ya? Ayrıca yeni kurallarımız. Kantindeki sırayı önlemek amacıyla bütün ürünlere %400 zam yapıldı. Okulda büyük tuvaletini yapmak yani sıçmak yasaklandı.
OHH haber bülteni.
Ve en önemlisi okul zilimiz değişti.
Değerli spor severler, filenin sultanları Avrupa Kupası'nı kazandıktan sonra Sırbistan Teknik Direktörü Guardo Gucci başlarda oldukça iyiydik ama sonlara doğru amı göte dağıttık şeklinde açıklamalarda bulundu. Rakibimiz Türkiye'yi tebrik ederiz dedi. Ulan var ya, helal olsun şu kadınlara. Ben size söyleyeyim, Türkiye voleybol ülkesidir. Ya yeğenim tabii şimdi biz de gurur duyduk, mutlu olduk da sen yine de böyle konuşma. Çünkü Türkiye futbol ülkesidir. Sen kahvehanede böyle konuşursan götene parmak yersin. Niye dayı, ülkenin futbolda ne başarısı var? Ulan ibne bırakıyor musun başarı olsun?
Bayram sabahı gerginlik.
Akşama kalk kaçak yayın izliyorsun. Hem bir kere voleybol ne elle oynanıyor. Biz ülkece...
Abo.
Oğlum uyansana, bugün kurban bayramı. 3 dakika içinde sofrada olmazsan sonun kötü olur. Lan anladık da beni niye makineledin? Ben halı mıyım? Belki de kilimim. Ya zaten beni zorla kaldırdınız, peşin peşin söyleyeyim. Bu sene ben amcamın bayramını kutlamam. Adamın eli kurban kokuyor. Geçen sefer 20 lira verir umuduyla bir öptüm. Ya dedim euzubillahimineşşeytanirracim ya.
<laughs> Çalışan adam bakabiliyor ya.
Lan göz verden. Çalışan adam kokar. Sen önce yemek yemeyi öğren.
Arkadaşlar challenge mı tepki videosu mu belli değil ya.
Valla kardeşinin tekisin ha. Lan babanla doğru konuş, bu bardağı sana. Bu bayramı da ailemle geçirdiğim için çok huzurluyum. Sana şu...
YKS'ye girerken kızlar.
Anne, hayatımın en önemli sınavına 2 gün kaldı.
Haydi.
Ya başaramazsam? Aa, kızım sana hiç yakıştıramadım. Sınav dediğin ölüm değil ya. Kazanamazsan seneye bir daha girersin.
Erkekler.
Ha yine mi kazanamadın? Eşek değilsin ya. Kendine bir tane zengin koca bulursun. Annen gibi. Lan orospunun doğurdu. Hem oynamayı bilmiyorsun hem anama küfür ediyorsun. Adres ver adres. Gelmeyenin anasını avradını adres. Ya oğlum şu YKS sınavına 2 gün kalmış. Şu oyunu bırak git bak konular nedir en azından bir onu öğren. Ya baba rahat bırak beni. Zaten uzmanlar diyor ki sınava son 2 gün kala çalışılmaz. Bırak da oyun oynayayım. He peki bu amına kodumun uzmanları 4 senedir nerede de sen 2 gündür uzmancı oldun başımıza.
<laughs> Çocuklar.
He? Baba bir dakika, bir tane çocuk hem sana hem anama küfür ediyor.
Her şeyi okula bağlayan babalar.
Dur bekle. O çocuk haklı. Buse 2 kilometre ötede götünü veriyor. Bu ne ya? Bu niye kapanmıyor? Oğlum hele bir gelsene. Ha ne oldu baba? Ya benim telefonum bozuldu. Dakika bir bildirim geliyor. Yok Ayşe yanıyor. Yok Fatma patlıyor. Sen okul okudun. Bunu bir düzelt ya. Oo sen hangi sitelere girmişsen telefona virüs bulaşmış. Benim yapabileceğim bir şey yok. Telefoncuya götür. Beni telefoncuyla uğraştırma şimdi ya. Boşuna mı okuttuk seni? Çöz işte. Okulla ne alakası var? Okulda bize eskortlarla mücadeleyi mi öğretiyorlar? Nasıl lan? Size okulda hayat bilgisi dersi vermiyorlar mı? Ya ne hayat bilgisi? Onu ilkokulda öğretiyorlar.
Sosyal masa.
İçinde de trafik kuralları falan yazıyor zaten.
Telefon nasıl?
E tamam işte.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanala abone olmuşsunuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada Bakirkertenkele 31'in linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da onun kanalına gidip videolarını izleyebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bizim kanalımıza da abone olmak için hiç beklemeyin. Alt taraftan abone olun. Yeterli. Hoşçakalın.